Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin abi.
Hoş bulduk hocam. Ee, hocam geçtiğimiz sezonu büyük bir başarıyla tamamladınız.
Evet, evet.
Ee, yenilgisiz e, bütün maçlarınızı kazanarak e, birinciliğe çıktınız.
Çok şükür, evet.
Biraz bahseder misiniz bu başarı nasıl geldi?
Ya siz de biliyorsunuz, sizle <laughs> beraber de oluyorduk abi. Ee, hakikaten iki, iki buçuk yıldan beri ben Horozkent Bayan Futbol takımındayım. Daha doğrusu kadın futbol takımındayım. Ee, çalışmanın sonucu iki buçuk seneden beri emek verdik. İlk geldiğim günden itibaren çalıştık. Çocuklar çalıştı, yönetim iyi çalıştı. Biz sahada görevimizi yaptık. Başarı böyle geldi yani abicim.
Peki yeni sezon e, hazırlıkları başladı mı? Ne zaman başlayacak? Hedef ne olacak hocam?
Şimdi yöneticilerle e, oturup konuşacağız. Yeni sezonun e, hazırlıklarını nasıl yaparız, ne ederiz? E, biliyorsunuz amatör olduğumuz için sözleşmelerimiz hep e, otuz bir Mayıs'ta hep bitiyor yani amatör oyuncu, e, hocaların, oyuncuların, futbolcuların. E, daha oturup konuşmadık. E, yeni sezonda da Horozkent'in hedefi yine zaten şampiyonluk olmalı. Çünkü o potansiyele sahip bir e, oyuncu grubumuz var. E, alttan gelen oyuncularımız var. E, o yönden yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani şampiyonluk en büyük hedeftir zaten yine Horozkent'te.
Peki alttan gelen oyuncular derken U on üçte de Türkiye şampiyonu oldunuz e, hocam.
Onu, aynen.
Bu da büyük bir gurur verici değil mi siz?
Kesinlikle. Şimdi biz bu sene çifte kupayla şam, şey yaptık, sezonu tamamladık. Hem U on üç takımımızda Osman hocamızla, Gökhan hocamızla birlikte e, biz de A takımda şampiyon olduk. Onlar U on üçte Türkiye şampiyonu oldu. E, Denizli'yi en iyi şekilde temsil ettiğimizi düşünüyorum. Tabii yani çocuklarımız görüyorsunuz çalışıyorlar, emek veriyorlar. Bu emeklerin karşılığını da şampiyonlukla süslediğimiz zaman tadından yenmiyor yani.
Bu e, sizin şampiyonluk derken yenilgisiz hani lig, grup lideri olarak şampiyon oldunuz. Bütün maçlarınızı kazandınız. Çok hocanın çalışmaları başladı. Bunda büyük katkısı var değil mi hocam?
Kesinlikle. Şimdi ben geldiğimde burada bir ilk başta zaten haftanın iki günü idman yapılıyordu. Ee, Horozkent'in başına geçtiğimde ben haftanın beş gününe çıkardım. Çünkü çalışmakla bu iş olacağını düşündüğüm için ki meyvesini de topladığımızı düşünüyorum. Sonuçta bence yani e, bildiğiniz gibi ikinci ligde dört tane grup vardı abi. A, B, C, D grubu diye. Biz C grubunda namağlup ve beraberlik bile yok. altmış dört gol atıp on gol yedik. Bu çalışmanın sonucudur. Yani en zor gruptan namağlup çıktık. Yani bu çalışmayla olacak bir şey. Yani diğer mesela konuştuğumuz insanlar şunu soruyor. Bizi izlemeyenler acaba takım mı, rakipler mi küçük? Yani şey olarak yok. Kesinlikle biz iyi çalıştık. Ee, onun karşılığını aldığımız için yani mutluyuz yani.
Peki teşekkür ederim hocam. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık abicim.